Herkese hayırlı günler. Balını aldığım yayladaki arıların bir kısmını ovaya getirdim. Gördüğünüz gibi mısır, yani biz darı diyoruz, darı püskülünden arılar polen alıyor. Maşallah güzel alıyor. Bingöl'de ovaya getirdim. Artık sezon bitti. Kış hazırlığı, kışa taze işçi arılarla girmek önemli. Maşallah subhanallah kuzular polenini taşıyor. Yaylada arılar hiç uçmuyordu. Çünkü doğada bir şey kalmamıştı. Ovaya getirdim, ova yemyeşil. Gördüğünüz gibi arılar. Yeter ki arılara iş ver yani. Her zaman çalışır arılar. Dışarıda yeter ki nektar olsun, yeter ki polen olsun. Kuzular çalışır. Herkese hayırlı günler.